Herkese selamlar. Bugün on dört Aralık iki bin yirmi beş Pazar. Grafiklerimize gümüşle başlayalım. Gümüş Cuma günü Amerika seansında şöyle altmış yetmişlere kadar gelmiş. Zaten birkaç saat önce yaptığım videoda da altmış dolarların öneminden bahsetmiştim. Burayı stop olarak almamız gerektiğini söylemiştim. Baktığımızda oraya yaklaştı ama oraya değmedi. Genelde bu hareketin devamında oraya bir değer. Hatta biraz daha aşağısına gelebilir. Şöyle elli dokuz seksen, elli dokuz doksan gibi rakamları. Nasıl bir hareket izleyebilir? Şöyle saatlikten açayım. Ben şimdi altmış dolara geleceğini düşünüyorum bu şekilde. Eğer Asya seansında altmış dolara gelip oradan sekmezse büyük ihtimalle şunu yapar. altmış iki elli yedi veya altmış iki on buraya bir gider. Şöyle gider. Böyle Amerika seansından önce veya sonra biraz düzeltip tekrardan şöyle biraz daha yukarılara çıkıp sonradan tekrar bu altmış yetmiş dördü kırarak daha aşağıya altmış dolarları tekrardan zorlamaya gidebilir diye düşünüyorum. Sonuçta elli dokuz altmış dolar, elli dokuz otuzu geçti. elli dokuz otuzdan sonra belki yüzde onluk bir yükseliş gerçekleştirdi. E, biraz düzeltmesi normal gibi geliyor. altmış dolarlardan kalkarsa duruma göre bir bakmamız gerekir. Günlük takip etmemiz gerekir. Kalkamazsa bu sefer de aşağıya bakmamız gerekir. Yani kalkamayıp daha derin bir düzeltme de yapabilir mi? Yapabilir. Ona da artık şöyle totalden bakacağız. Yani burada en son iğne attığı yer ve tepesi. Yani şurası da alınabilir. Zaten tam da aslında şu an aldığımız yere gelmiş. Bakın biraz daha şey yapayım. Günlükte aslında bir yüzde elli düzeltmesi yapmış. Bunu şu an görüyorum. Yine de altmış dolarlara bir dikkat etmek lazım. altmış dolar altına geldikten sonra kuvvetlenebiliyor mu, kuvvetlenemiyor mu ona bakacağız. Aslında şurası da güzel bir düzeltme gibi gözüküyor ama e, bunların hepsi bir yerde oyun. Satış geldiği zaman genelde yüzde ellide bir durur. Düzeltme havası verilir. Sonra yoluna devam eder. Ama şu an günlük bir önceki günün aşağısına gelmiş. E, pazartesi de daha da aşağıya gelir. Gelerek aşağıya doğru devam edebilir. Burası kaçtaymış? İşte altmış dolar. Bu altmış dolar yani bu bir önceki yükselişin ikinci yükseliş gününün de aşağısına gelirse daha da aşağı gelmesi mümkün olacaktır. Bu altmış doları tutması lazım özetle.
Şu an kuvvetli mi? Kuvvetli ama uyumsuzluk da yakmış bir geri dönüş sinyali var. Belki de bu elli yedi doksan beşlere kadar elbette ki mümkün. Ama dediğim gibi günlük takip etmemiz lazım. Altına devam edelim. Valla altın gene bir önceki videoda iki senede long açmıştım. Gümüş kapattım ama altını kapatmadım. Altını kapatmadığım için de zarar ettim. on sekizde on dokuz arası bizim piyasada mola arası. Piyasaya müdahale edemediğim için de zarar etmiş oldum. Yarısını sattım ama bakalım pazartesi iple çekiyorum ben de şu an. Giderken yaklaşık bir yarım saatte, kırk, yarım saatte bir satış yedi. Biraz bir on dakika rahatlama rallisi yaşattı insanlar. Ondan sonra devamı geldi. Benim şu an aslında benim maliyetim de kapattı ama işte aşağıya gelirse zarar etmiş olurum. Yarısını sattım bakalım. Ben, ben şunu, şu an pozisyonda kaldığım için hala zarar ettiğim gözle bakıyorum özetle. Peki kuvvetli mi? Yani şu an kuvvetli çünkü tepeyi açtı. Burası kaçmış? dört bin iki yüz kırk beşi açtı. Şurada açtı. Gitti geldi denedi. E sonra başlamış bakın. Pazartesi değil bu salı günü. F E D'le birlikte bu da başlamış çaktırmadan. Salı günü başlıyor. Çarşamba, perşembe, cuma. Cuma bir yukarı yapıp sonra aşağı geliyor. Bu mumun bu şekilde olması benim pek hoşuma gitmiyor o kadar. Kapattığı yer ama tam sınırda. Yani güçsüz görünümle kapattı. Onu da gene saatlikten göstereyim. Eğer şurada şu yüzde ellinin üzerinde üç bin üç yüz beşin üzerine kapatsaydı daha umutlu olurdum. Ama oraya gidip oradan geri geldi. E bu da aslında bir düzeltme yapmış gözüküyor. Onu da şöyle göstereyim. <clears throat> Sonuçta şuradan kalktı. Şöyle. yüzde elli kısa vadede yüzde elli düzeltmesini yaptı. Ama tepenin şuradaki iki tane tepenin üzerine kapattığı için olumlu. Biraz daha satış gelebilir mi? Gelebilir. Orada da dört bin iki yüz altmış stop olarak verilebilirmiş. Ben videoda verdim vermedim hatırlamıyorum. Oraya değip buradan kamaya da değmiş aynı zamanda. Yukarıya doğru bir tepki vermiş. Pazartesi günü dört bin üç yüz beşlerin üzerine atıp kalıcı olması lazım. Kalıcı olamazsa problem. Şöyle göstereyim onu da. dört bin üç yüz beş. Yani biraz dört bin iki yüz seksenlere gelip oradan tekrardan yukarıya vurabilir ama şu an biraz erken bunun için bence. Ne kadar tepeye bile gitme ihtimali var dört bin üç yüz elli üçe ama oradan her şekilde bir satış yeme ihtimali daha yüksek. Bunlar yükselirken şöyle ikili dip hareket de yapabiliyor. Yani pazartesi açılır.
Öncesinde veya sonrasında bir yukarı yapıp da şu dört bin iki yüz altmış altı Cuma günkü dibinin aşağısına gelebilir. Veya Asya seansına da gelebilir. Direkt gelebilir, yükselmeden gelebilir. Oralarda bu dibin tutup tutmayacağına bakacağız. Tutup da tepeye giderse hemen geçemeyebilir. Tepeden bir daha bir düzeltme yüzde ellileri ondan sonra geçebilir. Özetle takip etmemiz lazım. Sonuçta bu altın gümüş beraber hareket ediyor. E, gümüş bayağı bir hareket yaptı. Ras-, rasyosu da bayağı da bir aşağıya geldi. Altın öyle pek bir hareket yapamadı. Gümüş önce gitti. Altın da bir belki de haftaya da gümüş düzeltirken altının zamanı olacak. Haftası olacak ya da öyle söyleyelim. Yani bu güçlü şu an ama buralarda biraz oyalanabilir. Bu dört bin iki yüz altmış altının aşağısında da artık yani şu yirmi günlük ortalamanın yani dört bin yüz seksenlerin tutup tutmayacağına bakarız. Durum bu şekilde. Yani bir pazartesi biraz bir, bir şeyler olacak burada. Bir çalkalanacak belli. yüzde yetmiş. yüzde otuz yukarı giderse ben de mutlu olurum. Herkes mutlu olur. Neyse. Durum bu şekilde. Bu da şu an kuvvetli olsa da bir biraz bir izlemek gerekiyor. Ne yapacağına bir bakmamız lazım. Şimdi altın gümüş rasyosu bu tepki verdi. Artık dedi yeter yani aşırı satışta. Günlükte de şurada görüyorsunuz. Buradan bir tepki verdi. E, verdiği tepkiler şimdi günlük açık. E, yirmi ile elliye değebiliyor. Tepki verdiği zaman görüyorsunuz. E, turuncu olan elli günlük, kırmızı olan yirmi günlük. E, zaten bu yetmiş üç altmış yediye veya elli günlüğe gitse yetmiş yediye bayağı bir insanları hırpalar diye düşünüyorum. Şöyle görünümde de aşağıya doğru devam edecek olursa, şimdi yukarıya doğru bir tepki veriyor. Yani, e, gümüş düşecek diye bir şey yok. Aylıktan baktığımız zaman biraz kendini toparladı. Belki bu yetmiş iki sıfır üçlere kadar toparlayıp oradan sonra da geri gelebilir. Yani günlükten baktığım zaman çok bir, net bir grafik yok. Şurayı almışlar. Yani otomatik Fibonacci almış. Ben de orayı alarak bir bakayım. Şöyle. Aslında şu an ilk Fibonacci seviyesine yakın. iki otuz altı. Günlük zaten açık. yirmi günlük yetmiş dörtte, elli günlükte yetmiş sekizde. Bu işte yetmiş sekiz altına yetmiş altı beş, yetmiş altı elli, yetmiş altı ellinin üzerine kalıcı olmasa iyidir. Kalıcı olursa gümüş terse dönmeye başlar. Bu yetmiş üç yetmiş dörtten de dönebilir. Bu yetmiş altı elliden de dönebilir. Burada biraz hareketleri takip etmek gerekiyor. Diyelim ki yüzde elliye gitti. Hızlı döndü, tekrardan yukarı attı. Burada hareketler hızlıysa pek problem yok ama yavaş olursa orada problem olmaya başlar. Yani burayı takip etmemiz lazım. Güçlü olsa da bir tepki veriyor. Tepki verdiği zaman da şöyle görüyorsunuz. bir iki gün sonra bir düzeltme, bir iki gün daha. Yani bir hafta kadar sürebiliyor. Ondan zaten diyorum haftaya ilk gün olmasa da belki altının böyle bir iki haftalık yükselişi başlamış olabilir. Ama bir pazartesi falan görmemiz lazım. BIST yüzle devam edelim. BIST yüz kuvvetli. Biraz haber geldi biliyorsunuz. Ama kuvvetliyken o haberler ne yapabilir? Belki yirmi günlüğe kadar zorlayabilir mi? on bir bin ellilere. Ben artık burada elli günlüğü de söylüyorum. on bir bin diyelim düz hesap. Genelde yirminin altına gelirken elliye deyip sonra hep düzeltmiş görüyorsunuz. Sadece bir kere şurada bir yukarı doğru dönmüş. Orada da zaten dört saatlik kamayı geçememişti. Biraz üstüne iğne atmıştı. Yani bu kuvvetli hedef on bir bin beş yüzler. Oraya geçerse de kademe kademe gider diye tahmin ediyorum. İlk etapta belki on iki bin olabilir. Biraz buraya aylıktan bakmamız gerekir. Zaten tepesini aşan ürünler biliyorsunuz. Önü açık. Nereye kadar gideceğini pek bilme şansımız olmasa da benim hedefim on bir bin beş yüz üzerinde, on bir bin altı yüz diyelim. Üzerinde iki gün kalıcı olursa on iki bin beş yüz on üç bin arası olur bir yıl içinde. Yani burası bence şu an iyi. Böyle haberlerde belki kısa sürede etki etse de buradan geri döndürmeye yeter mi? Yetmeyebilir. Bakalım burayı takip edelim. Şu an burası da biraz aşırı alımda. Yani o haberler boşuna gelmedi yani özetle. Biraz dalgalanıp çok dalgalanmaz diye tahmin ediyorum. Yani marjımız zaten on bir bin ile on bir bin üç yüz arası buralara dalgalanabilir. Problem yok. Ama ondan sonra ne yapacağına bakarız. İlk satış noktası da bir önceki tepesi olabilir tabii ki. Yani şurası. Bu on bir bin yüz elli altında insanlar işlerini garantiye almak isteyebilirler. Yani buradan altında da satış yapıp nereye gideceğine bir bakılabilir. Geçemediği direnç bölgeleri destek olacak mı olmayacak mı ona bakılır. O durum bu şekilde. Yani şu an kuvvetli. Euro dolarla devam edelim. Şimdi Euro dolar ilk Fibonacci bir altı yüz on sekiz Fibonacci hedefine gelmiş. bir on yedi elli sekiz.
Düşüş şimdilik durmuş gözüküyor. Zaten aşırı alımda. Buradan aşağıya doğru bir tepki verebilir. Burada da aynı şekilde bu direnci destek olarak alıp yukarı atıp atamayacağına bakacağız. Aynı zamanda bir önceki mumun da dibi yani orası. Neresiymiş burası da? bir altmış sekizler, bir on altı seksen beşler. Biraz düzeltecek gibi duruyor. dört saatlik kamayla bakayım. dört saatlik kama da burada. Yani bu bir on yedi altmış iki çalkalanıyor. Burada ikili tepe yapıp dört saatlikte aşağıya gelirse ben şurada belki bir alıcı olurum. bir on yedi altmış ikide. Shortlarım özetle, pardon. Shortlayıp duruma göre bir bakarım. Buraya gelir. Bir on beş dakikalık, belki bir saatlik, bu biraz yavaş bir grafik. Bir saatlik kamayın altına gelecek mi gelmeyecek mi ona bakabilirim. Şöyle bakın, yükselişi biraz hızlı yaptı gerçi, pek ona da bakmanın bir anlamı yok. Yani dört saatlikten baksam daha mantıklı. Boşu boşuna komisyon ödemeyelim. Bakalım. Yani şu gitti. Bu şurası bir on yedi yirmi boyun çizgisi. Aşağısına gelirken short'a girebilirim duruma göre. Bakalım, burayı takip edelim. Burası şu an kuvvetli ama bir düzeltme yapıyor olabilir. Aşağıya doğru. Düzeltmenin boyutu da büyük ihtimalle şöyle olur. Gene dört saatlik açayım bari, demin söyleyemedik. Burayı destek yaparsa zaten gene güzel altmış bir sekize geliyor. altmış bir sekize kadar düzeltme olur. Ve tam da destek çizdiğim destek seviyesine geliyor. İyi yani. bir on altı yetmiş birden dönüp dönmeyeceğine bakarız burada. Bitcoin'e devam edelim. E, Bitcoin görüyorsunuz iyi değil şu an. Zaten günlük Fibonacci yüzde ellinin altında bir. Ortalamalar terse döndü. Yani yirmi elli üzerinde olursa yükseliş, yirmi günlük ellinin altında keserse düşüş. Yani yirmi günlük kırmızı çizgi altına kesmiş durumda. Burada yani şöyle çizgi de çizebilirsiniz. Çizdik. Bir çizgi attık buraya. Atamadık bir türlü. Birleştireyim diye uğraşıyorum. Evet. Şuranın altında seksen yedi bin beş yüz altında daha da aşağı sarkması ve hızlı sarkması muhtemel. Normalde bu tür durumlarda yüzde ellinin altında olduğu zaman ikili dip beklemek gerekiyor bence. yüzde ellinin üzerinde olduğu zaman belki tek dip, bakın şöyle gümüşten göstereyim günlükte.
Bir kere dibe gelmiş kırk beşe düzeltmiş yani elli beş dolardan. Geldikten sonra biraz tepki verip bu kırk beşin altına gelemiyor. Yani bir kere aşağıya geliyor. Ama dipler artık yüzde ellinin altında olduğu zaman burada ben yüzde yetmiş seksen ikinci dibi minimum beklerim. Oradan kalkıp kalkamayacağına bakalım. Bakarım. Haftalıkta zaten şöyle açayım. Böyle tam yetmiş dört bin dört yüz otuz dört haftalık ikili dip. Buraya gelmeden yukarı doğru bir gitti. yetmiş sekiz altın biraz aşağısından yukarı döndü. yetmiş sekiz altı seksen beş bindi. Yukarı döndü. Burada bir işte insanları gel gel gel. Sonra yet-, yetmiş dört bin dört yüz belki daha da aşağılar. Daha da aşağıda <laughs> çok aşağısı var. Oraya bak-, baksak mı acaba? elli dört binler gözüküyor ama. Aylıktan bakayım ne olacak. Ya o zaman da aylıktan bakmaya başladık. İşte düşüş başladı mı artık günlük, haftalık, aylık bakmaya başlıyoruz. Bu çok uzun vadede. Gene bakacağım, açmışken bakayım, ben merak ediyorum çünkü. Onu şöyle yapalım yani. Şöyle daha mantıklı. Ya gene işte altmış bir sekiz, seksen bin. Vallahi adam buraya bunu kim çizdiyse aylıktan bakmış mesela. Şurada günlük haftalıkta ikili dip var. E bu sefer grafiği daha da büyütmüş. Aylıkta altmış bir sekiz var. Buradan dönerse iyi. Dönemezse e, bu sefer yetmiş sekiz altı şöyle şuralara tekabül ediyordur. altmış altı binler falan gözüküyor. yetmiş sekiz altı aylık hedefi. Ama biz şöyle günlükten baktığımız zaman kısa vadeli bakmamız lazım. Ben burada şu Fibonacci de güzel. seksen dokuz bin iki yüz altmış altında yani seksen yedi bin beş yüz doksan beş, seksen beş bin dokuz yüz yirmi dokuz ama ben burada artık ikili dip beklerim. Bakalım, takip edelim. Yukarı gidebilmemiz için de bu şöyle iğne atmayacak. Şöyle dolu dolu bir mum göreceğiz. Yani buradan bir yerden kalkacak dolu dolu yeşil bir mum göreceğiz ki üzerine kapanış yapacak ki günlük. Tamam yani bizi <laughs> fake, bize fake atmadı. Bakın şunların hepsi fake. Özellikle şuradakiler. Yukarı iğne atıp geri geliyor. İğne atıp geri geliyor. Tabii ki tuzak olabilir ama şu an ben burada ikili dibi bekleyeceğim. yüzde ellinin altında aynı zamanda bekletir. Mantıklı düşündüğümüz zaman. Şu anda zaten bekletiyor. Daha fazla da bekletebilir. Bakalım burayı takip edelim. Bitcoin kuvvetsiz. Ethereum'a devam edelim. Bir kere Bitcoin kuvvetlenmeden Ethereum, X R P bence hiç bulaşılmaz. Zaten Ethereum bu sene hareketini yaptı diye düşünüyorum ben. E bu da işte iki bin altı yüz yirmi bir altına ikili dip olursa artık haftalıktan aylıktan bakmamız lazım.
bin üç yüz seksen beşe kadar yolu var. İlk, ilk durak iki bin yüz kırk dokuz. İlla değecek diye bir şey yok. Bizim artık burada bu yüzde elliden red yemiş. Bu yüzde elliyi geçmemiz lazım. Yani üç bin dört yüz kırkları, ellileri dolu dolu geçmemiz lazım. Geçemezsek problem. Bu biraz ikili dip yapmış gibi gözüküyor ama dediğim gibi Bitcoin önce. Ondan sonra bunlar. Yani bu da zayıf. X R P o da zayıf. Zaten düşüş grafiği görüyorsun. Aşağı doğru geliyor. biri seksen iki. İkili dip. Bitcoin kuvvetlendi ikili dipten veya doksan beş doksan altı bin üzerine attı. Dolu dolu mumlarla o zaman belki. Şimdi değil. Özetle bu da zayıf. Nasdaq. Nasdaq ne yaptı? Aynı gümüşte altmış dolar dedik. Burası da Nasdaq'ın iğnesiydi. Burası da Nasdaq'ın stopuydu. Oranın biraz altına kamaya, günlük kamaya kadar gelmiş ve oranın üzerinde kapatmış. Burada artık gene aynı mantık. Saatlikten bakmamız lazım. Şöyle tam olmadı. Bu bir saat diye açayım. Düşüşün Fibonacci'si. altmış bir sekize bir iğne atıp geri gelmiş. Şimdi buradan kalkıp kalkamayacağına bakmamız lazım. Kalktı, tepeye gitti. Tamam, problem yok. Kalktı, tepeye gidemedi. Problem çok. Yani gidip geri dönüp tekrardan aşağıya da zorlayabilir. Hareketlerin hızı önemli. Bakalım şimdi burayı takip edeceğiz. Şöyle yirmi beş bin yüz dört altına gelirse daha da aşağıya gelebilir. Artık günlüğü tekrar açalım. Buranın Fibonacci'sine bakalım. Buna nasıl sekiz saatlikten bakabiliriz diye tahmin ediyorum. Evet. sekiz saatlikte yirmi dört bin beş yüz, yirmi dört bin sekiz yüz otuz bir, yirmi dört bin beş yüz dokuz, yirmi dört bin sekiz yüz otuz bir, yirmi üç binmiş şurası, tam göremedim. yirmi dört bin sekiz yüz otuz bir, yirmi dört bin beş yüz doksan dörtmüş. Rakamlara kadar düzeltme sayılır ama işte ben şurada stop olmayı tercih ederim. Stop olduktan sonra nereye kadar gideceğine bakmak lazım. İlla düzeltiyor demenin bir anlamı yok. Düzeltti, hop yukarı vurmayabilir, hop aşağıya vurabilir yani. Özetle burası da sınırda. Buranın üzerinde kalıcı olması gerekiyor. Bunun yirmi beş bin yüz seksen üzerinde kalıcı olması lazım özetle. Pardon, yanlış olmasın. Tam söyleyelim.
Kaçtı şurası? yirmi beş bin yüz dört. Yine yukarı yapılabilir, yapabilir. Yani yüzde ellinin üzerinde kaldığı sürece kuvvetli gözle bakabilirsiniz. yirmi dört bin dört yüz yetmiş üç. Biraz da üzerine gidip geri gelebilir tekrardan. Üzerine gitti geri gelirken ben olsam satarım. Öyle yapacağım zaten, stratejim öyle şu an. Bu yirmi dört bin, yirmi beş bin yüz dört tutup tutmayacağına bakacağım. Tutarsa okeyim. Tutamazsa alış yapmam. Aşağılara bakarım. V I X'e devam edelim. Yani V I X aslında iyi durumdaydı. Bu tekrardan bu yukarı gidip aşağıya geldi ama Nasdaq aynı şekilde toparlayamadı. Burada biraz sıkıntı var özetle. Bakalım çözülecek mi pazartesi, çözülmeyecek mi ona bakacağız. Grafikleri yorumladık. Herkese iyi günler.